Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Kırgızistan Bakanlar Kurulu Başkanı Akılbek Kaparov, ülkesinin hemen hemen tüm sektörlerinin Türk yatırımlarına ihtiyacı olduğunu bildirdi. Kaparov, düzenlediği basın toplantısında, Kırgızistan ile Türkiye arasındaki ticaret ilişkilerine dair Anadolu Ajansı muhabirinin sorusunu yanıtladı. Kırgızistan'ın hemen hemen tüm sektörlerinin Türk yatırımlarına ihtiyacı var, diyen Kaparov, Türkiye ile ticaret hacmimizi kısa zamanda bir milyar dolara çıkarmayı planlıyoruz, ifadesini kullandı. Kaparov, Kırgızistan Ticaret ve Sanayi Odası'nda, Türkiye örneğini takiben reform yapacaklarını ifade ederken, bizim Türkiye'den öğrenebileceğimiz şeyler var ve bizim de size teklif edebileceğimiz bir şeyler var, dedi. Türkiye'nin sanayi kümeleri oluşturmasına benzer bir şekilde Kırgızistan'da da sanayi bölgeleri kuracaklarına dikkati çeken Kaparov, şunları kaydetti: Bunun için yedi yüz seksen dokuz hektarlık arazi hazırladık. Burada sadece Avrasya Ekonomik Birliği pazarı için değil, Avrupa Birliği pazarından genelleştirilmiş tercih sistemi çerçevesinde yararlanmaları için Türk yatırımcıları bekliyoruz. Sizinle birlikte Avrupa'ya ortak mallar satabiliriz, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.